Öncelikle 96'nın dışarına bir 2 çıkarmam lazım. 96 nedir? 4 çarpı kaç diyelim? 24. Yani o zaman şöyle yazıyoruz. Kök içinde 10 artı 96'yı 4 çarpı 10'a 24 diye yazıyorum. Buradaki 4 dışarı 2 diye çıkmayacak mı? Demek ki kök 96 2 kök 24. Kural neydi burada? 2'nin olması lazım bu arada burada. Şimdi şunu 6 kere 4 diye yazarım. Bunu da 6 artı 4 diye yazarsam bunun sonucu ne geliyordu? Kök 6 artı kök 4 oluyordu. Yani birinci ifade kök 6 artı kök 4. Gelelim ikincisine. Buradan da bir 4'ü çıkarmam lazım. 4 çarpı 6 ya bu adam. 4 dışarı nasıl çıkar? 2 diye çıkmaz mı? Yani ne oldu orada? 7 eksi 2 kök 6 mı oldu? Kök 24 dediğimiz sayı. 6 çarpı 1. Bu da 6 artı 1 olunca bunun cevabı ne oldu? Kök 6 eksi kök 1 mi oldu? Eksiden dolayı eksi oldu. Ama önünde bir eksi var görüyorsun. O eksi dağılacak bunlara. Eksi dağıldığı zaman buna ne olacak? Eksi kök 6 artı 1 mi oldu? Evet. Şu kök 6'lar götürdü. Kök 4 2. Kök 1 de 1. Toplamları 3 mü etti? Gelelim şu arkadaşa. Şunun anlamı nedir? Küçüktür işareti gördüğün zaman 1 eksi x sağına soluna 2 ile eksi 2 arasında diyeceğim. Her tarafa eksi 1 ekliyorum. Eksi 3. Burası eksi x kalıyor. Burası da 1 kalıyor. Her tarafa eksi 1 ekleyince ya da 1 çıkarınca. Bu eksi. Ben bunu her tarafını eksi 1 ile çarpacağım ki eksi x'ten kurtulacağım. Eksi x artı x oldu. 1 eksi 1 oldu. Eksi 3 de artı 3 oldu. Ama eksi ile çarptığım için işaretler yön değiştirdi. O halde ben bu arada hangi sayıları alabiliyormuşum? Bir dakika. X eksi 1 ile 3 arasında olabiliyormuş. Bana neyi soruyor? 2x artı y eşittir 0 ise. Y'yi buradan yalnız bırak bakalım. 2x öbür tarafa at. Y eşittir eksi 2x mi oldu? O zaman y diye sorduğu aslında eksi 2x mi? Hadi biz burada eksi 2x'i bulalım. Yani her tarafı eksi 2 ile mi çarpacağım? Eksi 2x eksi 6. Bunu eksi 2 ile çarpınca artı 2 oldu. Ama işaret yön değiştirdi.
Eksi 2x demek y demek değil miydi? Evet. Demek ki y hangi iki sayı arasındaymış? 2 ile eksi 6 arasında. Kimler var burada? 2, 1, 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6. Şunların toplamı 0. 2, 1, eksi 1, eksi 2. Geriye kalanların toplamı ne? Eksi 18 mi? Devam ediyorum ikinci soruya. Mutlak değer sorusu. İçeride gördüğüm adam, diyeceğim ki kim o içeride gördüğüm? X eksi mutlak 2x eksi 3. Ya 5'e eşittir ya da bu adam eksi 5'e eşittir. Burada bir düşünüyorum. Şöyle bir düşünüyorum. B ile. Biraz düşüneyim dur. Şimdi birinci ihtimale şöyle bir bakacağım. Diyeceğim ki ben. Bak değerli arkadaşım diyeceğim. Şu 2x eksi 3 dışarıya ya pozitif aynen çıkar ya da işaret değiştirerek çıkar. Diyelim ki önce aynen çıktı. Aynen çıktığı zaman önce önünde eksiği görecek. Eksi 2x ve artı 3 olacak. Eşittir 5'e. Buradan eksi x artı 3 eşittir 5 olacaktır. Ve x buradan eksi 2 gelecektir. Şimdi eksi 2 geldi ama ben bu içerisinin aynen dışarı çıktığı ihtimali kontrol ettim. Aynen dışarı çıkıyor mu acaba x eksi 2 olunca? Yo, içerisi negatif oluyor ve aynen çıkamaz. O zaman bu gitti. Bir de işaret değiştirerek dışarı çıkaralım. İşaret değiştirerek dışarı çıkacak. Çünkü içerisi eksi kabul ediyorum. İçerisi eksi gibi kabul ediyorum. Dışarıya işaret değiştirerek çıkacak. Ama önünde bir tane daha eksi var. Onlar birbirini götürecek. X artı 2x eksi 3 olacak. Eşittir 5'e. Buradan 3x eşittir 8'den x eşittir 8 bölü 3 olacak. 8 bölü 3'ü burada yerine yazdığım zaman gayet içeriği pozitif yapacak. Peki bana 8 bölü 3 lazım mıydı? İçerisinin negatif olduğu değerleri diyordum ben. Bu pozitif yapıyor. Onu da alamazsın. O zaman ilk seçenek iptal. Gelelim şuna. 2x eksi 3'ün pozitif olduğunu düşünüyorum ve dışarı aynen çıkıyor. Ama çıkar çıkmaz önünde eksiği görüyor. X eksi 2x artı 3 eşittir eksi 5'e. Buradan eksi x artı 3 eşittir eksi 5'e. X eşittir 8. Şimdi 8'i yazdığım zaman içeriği pozitif yapıyor ve aynen çıkmasına izin veriyor mu? Veriyor. O zaman bu adam kabul etti.
Bir de içerisinin negatif olduğu ve dışarı işaret değiştirerek çıktığını düşünüyorum. İşaret değiştirecek dışarıya çıkarken. Ama önünde de bir eksi var. Dışarı çıkarken aldığı eksi ile önündeki eksi birbirini götürdü. X artı 2x eksi 3 eşittir eksi 5. 3x eksi 3 eşittir eksi 5'ten 3x eşittir 2 ve x eşittir 2 bölü 3 çıkıyor. 2 bölü 3 burayı içeriği negatif yapacak mı acaba? Çünkü biz içeriğinin negatif olduğunu düşünüp ona göre yaptık. 2 bölü 3'ü yerine yazdığın zaman içeriği negatif yapacak. Dolayısıyla x eşittir 2 bölü 3'ü de alıyorum. Alacağımız değerler bunlar. Bunların toplamı da ne edecek? 8 artı 2 bölü 3'ten 26 bölü 3 değil mi? Nerede hata yaptık? Bakalım. Evet, eksi 2 bölü 3 olacaktı şurası. 3'ü oraya attığın zaman eksi 2 kalıyor. Eksi 2 bölü 3 olacak. 8 eksi 2 bölü 3'ten 22 bölü 3 çıkacaktır. Kolay bir soru değil, zor bir soru. Şu arkadaşa bakalım. Oran orantı. X'e buradan ne diyeceğim? 2K, Y'ye 3K, Z'ye 4K diyecek miyim? Evet. X yerine 2K yazınca 4K. 3K yazınca eksi 9K. 4K yazınca artı 16K. Aşağısı 3T artı 2. Neyse. Şimdi yukarıdakilerin toplamı ne çıktı? 4K eksi 9K artı 16K'dan 11K çıktı mı? Aşağısı 3T artı 2 mi? Burası da K mı? Hop, şu K ile bu K birbirini götürdü. 11 bölü 3T artı 2 eşittir 1'e. O zaman 3T artı 2 ne olacak? 11 olacak. 3T artı 2 11 ise 3T eşittir 9 ve T eşittir 3 olduğunu göreceğim. Peki. Son soruda ne diyormuş? 6 üzeri x eşittir 8. Şimdi 6'yı şöyle yazıyorum. 2 çarpı 3. 8 de 2 üzeri 3. 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri x'i 2 üzeri x çarpı 3 üzeri x diye açtım. Eşittir 2 üzeri 3. Şu 2 üzeri x'i buraya bölüm diye atıyorum. Tabanlar aynı olduğu zaman üstler çıkarılırdı. 2 üzeri 3 eksi x eşittir 3 üzeri x. Gelelim şu soruya.
1'in 3 üzeri 2x artı 1 diyor ya. Bu demek 3 üzeri 2x çarpı 3 üzeri 1 demektir. Hatta 3 üzeri 2x'i de 3 üzeri x çarpı 3 üzeri x diyorum ki üstler toplanacak. 3 üzeri 2x edecek. Aşağısı 2x 2 üzeri 1 eksi 2x. 3 üzeri x gördüğüm yere ne yazacağım? Şu arkadaş 3 üzeri x gördüğüm yere 3 üzeri x gördüğüm yere 2 üzeri 3 eksi x yazacağım. Şu adamı yazacağım. 2 üzeri 3 eksi x 2 üzeri 3 eksi x çarpı 3 bölü 2 üzeri 1 eksi 2x. Tabanlar aynı. Çarp üstleri toplayalım. 2 üzeri 6 eksi 2x çarpı 3 bölü 2 üzeri 1 eksi 2x. Bunlar da bölüm durumunda olduğu için üstler çıkarılır mı? 2 üzeri 6 eksi 2x'ten 1 eksi 2x'i çıkaracağım. Eksi 1 artı 2x. Bir de yanında çarpı 3 var. Ne kaldı burası? 2 üzeri 6'dan 1 çıktı 5. Eksi 2x'ler birbirini götürdü. 2 üzeri 5 çarpı 3'ten 96 gelecektir.